Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz videoma. Şöyle değişik bir giriş oldu biliyorum. Öncelikle hepinizin, biraz ikinci gün geliyor bu video, biraz geç oldu kusura bakmayın. Öncelikle hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, sevdiklerinizle, ailenizle nice bayramlar göresiniz inşallah diyorum. Ve hemen lafa gireyim şöyle arkadaşlar. Açıklamalar kısmında linki var. Facebook sayfamızı şu an ekranda görüyorsunuz. Oradan canlı yayınlar yapıyoruz. Canlı yayınlara gelmeyi ihmal etmeyin. Güzel canlı yayınlarımız var. G T A beş olsun, E T S, ara sıra nadiren de Valorant, nadiren de olsa P U B G, Rainbow falan yapıyoruz. Dediğim gibi şöyle sayfayı da biraz aşağı kaydırarak, bu arada şu anda ziyaretçinin gözünden görüyoruz, görüyorsunuz. Yani siz girdiğinizde böyle çıkacak direkt karşınıza. Böyle gösteriyorum sizlere. Şöyle G T A beşin, e, şurada görüyorsunuz story modunu bitirdiğimiz canlı yayınlarımız duruyor. Bu şey dün yaptığımız, dün akşam yaptığımız canlı yayın burada. E, Volvo otobüs modunu incelemiştik. Çift katlı kapısı falan da açılıyor. Onun da incelemesi YouTube'a gelecek bu arada. Vesaire vesaire şöyle eski yayınlar var. Arkadaşlar genelde yayınları akşam yediden, yani Ramazan'da beşten sonra yapıyordum iftara kadar da şimdi değişti artık. Akşam yediden sonra yapıyorum artık yayınları, bilginiz olsun. Bu akşam saat yedide de E T S iki yayınımız var. Beklerim hepinizi. E T S iki, bir gün E T S, bir gün G T A beş Online akşam yediden sonra e, takipte kalın. Sayfamı takip edin mutlaka, beğenin. Ta canlı yayınlardan haberdar olmak için mutlaka beğenin ve bildirimleri açın sayfanın arkadaşlar, canlı yayına geçtiğimizde vesaire. Ee, dediğim gibi başka bir şey şu an için yok. Başka Minecraft çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Minecraft'ta ne oynayayım onu yazın yorumlara. Ya bilmiyorum, ev, şato mato mu yapayım, ne bileyim. Hayatta kalma mı oynayayım, Hunger Game mi oynayayım, Egg Wars mu oynayayım, yazın yorumlara. Bilmiyorum, Minecraft'ta ufak bir giriş yapmayı düşünüyorum ama başka çekmemi istediğiniz seri varsa mutlaka yorumlar kısmına yazın. Hikaye oyunu olur, online oyunu olur. Elimden geldiğince çekmeye, yayın yapmaya çalışırım. E, tekrar söyleyeyim, e, canlı yayınlar Facebook'ta yapılıyor. E, videolar YouTube'a geliyor. YouTube kanalıma da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Tekrar tekrar hayırlı bayramlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açın. Sayfamı da aşağıdaki linkten, açıklamalar kısmındaki linkten e, takip edip beğenmeyi unutmayın. Akşam yedide canlı yayınımız var. Hepinize, hepinizi beklerim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.